Merhabalar, bugün sizlerle örüntü çalışması yapacağız. Öncelikli olarak örüntü nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Örüntü şekillerin, sembollerin, nesnelerin belirli bir kurala göre sıralanmasıdır. Peki nedir bu kural? İkili, üçlü ve dörtlü örüntü kuralımız var. Materyallerimiz bardaklar ve renkli toplar. Önce ikili örüntüden başlayalım. Kırmızı, sarı, kırmızı, sarı. Sonra hangisi gelecek şeklinde yönerge vererek çocuğumuza sözel ipucuyla destek olabiliriz. Bu şekilde eğer karıştırıyorsa tekrar başa dönüp kırmızı, sarı, kırmızı, sarı. Şimdi hangisi gelecek? Evet, kırmızı şeklinde yapabiliriz. Şimdi üçlü örüntü yapalım. Kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi. Şimdi tekrar hangi renk gelecek şeklinde yönerge vererek çalışmamızı bu şekilde bitirebiliriz. Evde neler yapabilirsiniz? Evde bulunan bütün materyallerle aslında örüntü çalışması yapılabilir. Amacımız el-göz koordinasyonunu, dikkat ve odaklanma becerisini geliştirmektir. Teşekkür ederim.